Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Ahde Vefa isimli bir videomuzda yine birlikteyiz. Üsküdar'a bağlı Karacaahmet Mezarlığı'ndayız. Türkiye'nin en büyük, dünyanın sayılı büyük mezarlıklarından biridir burası. Birçok kuş türüne ev sahipliği yapan Karacaahmet Mezarlığı, başta servi olmak üzere çınar, meşe, defne, çitlenbik gibi ağaçları ve çeşitli bitkileriyle bir orman görünümündedir. Park ve Bahçeler Müdürlüğü mezarlık içerisinde bulunan dokuz adet servi ağacını anıt ağaç statüsüne almıştır. Karacaahmet Mezarlığı bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz elli altı ve bin dokuz yüz yetmiş dört tarihlerinde olmak üzere dört defa istimlak edilmiştir. Bu istimlaklarda özellikle bin dokuz yüz yetmiş dörtte karayolların istimlakı sırasında ciddi bir şekilde tahrip olmuştur. Toplam defin sayısı geçmişte kayıt tutulmadığı için kesin olarak bilinememektedir. Ama milyonlarla ifade edilmektedir. Çünkü İstanbul Mezarlıklar Müdürlüğü'nün ölü kütüğü kayıtları ancak bin dokuz yüz otuz yedi senesinden sonra tutulmaya başlanmıştır. Mezarlık adını İstanbul'da Hacı Bektaşi Veli tarafından İslam dinini yaymak üzere gönderilen Karaca Ahmet'ten alır. Bu ilk Karacaahmet ziyaretimizde bazı değerlerimizi ziyaret edeceğiz. Onların vesilesiyle de tüm ölmüşlerimiz için dua edeceğiz.
Onlar daha çocuk. Asıl kabahat sende. Hoş, ben de hatalıyım yazıcık.
Adile Naşit ya da gerçek adıyla Adela Özcan. Bazen Adile teyzemiz oldu, bazen Hafize anamız oldu. Biz onu hep Türk sinemasının en iyi annesi olarak bildik. on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul'da dünyaya gelir. Tiyatrocu bir aileden gelen Adile Naşit'in babası Naşit Özcan'dır. Annesi de tiyatro oyuncusu Amelya Hanım'dır. Adile Naşit on altı yaşındaki oğlu Ahmet'i on altı Haziran bin dokuz yüz altmış altı tarihinde kaybeder. Kalbi delik olan Ahmet'in kalp ameliyatı başarılı geçmesine rağmen sonrasında fenalaşarak komaya girer ve hayatını kaybeder. Oyunlarında ve sinema filmlerindeki anne tiplemesi, kendine has üslubu ve kahkahası onu Türk sinemasının unutulmaz isimleri arasına yerleştirmiştir. Adile Naşit canlandırdığı anne karakterleriyle bin dokuz yüz seksen beş yılında yılın annesi seçilmiştir. Sinema dünyasında Hababam sınıfında Hafize Ana rolü ile ününe ün katmıştır. Münir Özkul ile karşılıklı oynadığı filmlerdeki anne rolleriyle bilinen Adile Naşit, on bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedi yılında Beyoğlu'nda elli yedi yaşında kalın bağırsak kanseri sonucu hayatını kaybeder. Cenaze töreni on üç Aralık bin dokuz yüz seksen yedi yılında Şişli Camisi'nde düzenlenmiştir. Cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilir. Karacaahmet Mezarlığı'ndaki ilk eşi Ziya Keskiner ve oğlu Ahmet Keskiner ile birlikte yatmaktadır.
Dayanamıyorum! Dayanamıyorum!
Halit Akçatepe, tam adıyla Mustafa Halit Akçatepe, namı diğer Güdük Necmi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelir. Halit Akçatepe, babası Sıtkı Akçatepe tarafından Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri Sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın ikinci nesli torunudur. Oyuncunun babası Sıtkı Akçatepe ve annesi Leman Akçatepe Türk sinemasında birçok yapımda rol almış. Babası Sıtkı Akçatepe, Hababam Sınıfı film serisinde oğlu ile birlikte çalışmıştır ve Öğretmen Paşa Nuri karakterini canlandırmıştır. Annesi Leman Akçatepe Türk sineması oyuncularındandır. İlk filmini bin dokuz yüz kırk üçte beş yaşındayken çeker. bin dokuz yüz yetmiş ikide Tatlı Dillim filmiyle şöhreti yakalar. bin dokuz yüz yetmiş beşte Hababam Sınıfı filmindeki Güdük Necmi karakteriyle Türk sinemasının mihenk taşlarından biri haline gelir. İşte anne Leman Akçatepe, baba Sıtkı Akçatepe ve oğul Halit Akçatepe burada yatmaktadırlar.
Oğlum burası köy yeri mi? Şehrin ortası kazılır mı?
Tonton Dede, Şirin Baba, iyi kalpli komiser olarak tanıdığımız babacan biri Hulusi Kentmen bin dokuz yüz on iki yılında Bulgaristan'ın Tırnovo şehrinde dünyaya gelir. Daha sonra ailesi ile birlikte Türkiye'ye göç eder. Çocukluğunu İzmit Körfezi'nde geçirir. Akçakoca İlkokulu'nun tiyatro salonunda ilk sanat denemesini yapar. Deniz Kuvvetleri'nde astsubay olarak görev alır. Üstlerinin hoşgörüsüyle askerlik mesleğini sona erdirene kadar sanat icra eder. bin dokuz yüz altmış bir yılında askerlik görevi sona erer. Halk evlerinde tiyatroya başlar. bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında elli yıllık sanat hayatı boyunca beş yüze yakın sinema filmi ve dizide rol alır. Hulusi Kentmen daha çok zengin, fabrikatör, komiser ve hakim rollerine hayat vermiştir. Kasım bin dokuz yüz doksan üçte Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Yoğun bakım servisinde tedavi altına alınan Hulusi Kentmen yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan üç yılında hastanede seksen bir yaşında hayatını kaybeder.
Pes vallahi, ne güzel söylüyorsun, hayret! Harcanıyorsun sen ben işte. <laughs>
Türk sinemasında en sevdiğim ve en üzüldüğüm oyuncu ve senaristlerden yalnızca biri. Onlarca filmin senaristliğini yapmış, onlarca şiirler yazmış, onlarca güzel işlere de imzası olan güzel insan. Mehmet İhsan Yüce yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Elazığ'da dünyaya gelir. Sinema ve tiyatro oyuncusudur. Senarist, yönetmen ve şair ünvanlarına sahip. İhsan Yüce, Dağıstan göçmeni Kafkas bir ailede yedi kardeşin üçüncüsü olarak dünyaya gelir. İzmir Atatürk Lisesi İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nde okur. Bir süre özel şirketlerde muhasebecilik yapar. Sanat yaşamına bin dokuz yüz elli iki yılında İzmir'de Halk ve Çocuk Tiyatrosu'nda başlar. on beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir yılında altmış iki yaşında İstanbul'da hayata gözlerini yumar ve günümüzde Karacaahmet Mezarlığı'nda işte burada yatmaktadır.
Mümkünse kendi gözlerimi vereyim sana oğlum.
Verirsin ana. Canını bile verirsin. Bilmez miyim?
Aliye Rona bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir yılında Dera, Suriye'de dünyaya gelir. Trabzon'un ileri gelen demiryolu işletmecisi Ramiz Bey ve Servinaz Hanım'ın kızı olarak bin dokuz yüz yirmi bir yılında günümüzde Suriye sınırları içinde kalan ama o zamanlar Fransız Suriye mandasına bağlı Ürdün sınırındaki Dera şehrinde dünyaya gelir. Tiyatrocu Avni Dilligil ve gazeteci Turhan Dilligil'in kardeşi olan Aliye Rona, Beyoğlu Akşam Kız Sanat Okulu'nda okur. bin dokuz yüz otuzların sonlarında Kadıköy Halk Evlerinde amatör olarak tiyatro oyunculuğuna başlar. Ulvi Uraz ve Avni Dilligil ile Arena Tiyatrosu'nda sahneye çıkar. İzmir Şehir Tiyatrosu'nda birlikte çalıştığı Zihni Rona ile evlenir. Sinema oyunculuğuna bin dokuz yüz kırk yedi yılında Kerem'in Çilesi filmiyle başlar. Uzun yıllar dublajda yapan Rona, sinemada çilekeş, direnen, dik başlı, hakkını arayan, kavgacı, töreci, köylü kadını ve ana rollerini canlandırmıştır. Hayatı boyunca toplam iki yüz dört filmde rol almıştır. Ömrünün son yıllarında sağ tarafına felç inen ve tekerlekli sandalyeye mahkum olan Aliye Rona İstanbul'un Pendik ilçesindeki bir huzur evinde kalmaya başlar. Bu huzur evinde yaşanan sağlık ve şiddet olayları televizyon haberlerinde gündeme gelir ve Aliye Rona burada kötü bir halde bulunur. Yine bu huzur eviyle ilgili haberler sonrasında son isteğinin Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı oynamak olmuştur. Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda kaldığı huzur evinde geçirdiği beyin kanaması nedeniyle yetmiş beş yaşında hayatını kaybeder. Ertem Eğilmez, Türk sinemasının en önemli isimlerinden biri. Yüzlerce filmde imzası olan Türk sinemasının en değerli yapımcısı, en değerli senarist ve yönetmenlerinden yalnızca biri. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Trabzon'da dünyaya gelir. Ertem Eğilmez meslek hayatı boyunca kırk dört film yönetti, beş senaryo kaleme aldı ve doksan yedi filmin yapımcılığını üstlendi. Aralarında Kemal Sunal, Münir Özkul, Adile Naşit, Şener Şen, Halit Akçatepe, Ayşen Gruda ve Zeki Alasya gibi oyuncuların Türk sinemasında var olmasına öncülük etti. İlk ve orta öğrenimini Konya'da tamamladı. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun olduktan sonra dükkan açıp bakkalcılık yaptı. Askerlik sonrasında bin dokuz yüz elli dörtte Refik Erduran ile birlikte Çağlayan Yayın Evi'ni kurdu. bin dokuz yüz altmış bir yılında Efe ve bin dokuz yüz altmış dört yılında Arzu Film Şirketi'ni kurarak sinemacılığa başladı. Eğilmez, Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı romanını bin dokuz yüz yetmiş beşte beyaz perdeye aktardı. Hababam Sınıfı'nın ilk dört serisini çeker. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda altmış yaşında hayata gözlerini yumar.
Yalnızım, geceden yalnız. Canısı, ömrümü.
İbrahim Erkal, o bizim için artık bir canısı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Erzurum'da dünyaya gelir. Şarkıcı, söz yazarı, besteci, şair ve oyuncu ünvanlarına sahiptir. Fantezi müziğin kralı olarak anılır. doksanlı yılların başından itibaren çıkardığı albümleri fantezi müziğin en önemli sanatçılar arasından biri olur. Ulus müzik döneminde keşfettiği birçok sanatçıya destek olup el uzatmış ve albüm çıkarmıştır. Birçok sanatçıya verdiği eserlerle çok sayıda müzisyenin popüler hale gelmesini sağlamıştır. Söz yazarlığı ve besteciliğinin yanı sıra şiirler de yazan İbrahim Erkal iki bin iki yılında Ben Bu Şöhreti Sevmedim adlı bir şiir kitabı yayınlamıştır. Üçüncü Kral T V Video Müzik Ödülleri'nde bir gecede iki ödül alarak geceye damgasını vurmuştur. Ve birçok ödül töreninde aday gösterildiği her kategoride birçok ödül kazanmış. Birçok müzik listelerinde bir numaraya kadar yükselmiştir. Çıkarttığı her albümü en çok satanlar arasına girmeyi başarmıştır. İbrahim Erkal on iki Nisan iki bin on yedi tarihinde evinin otoparkında tansiyonun düşmesi sonucunda dengesini kaybeder ve yere kafasını vurarak beyin kanaması geçirir. Hastaneye kaldırılan İbrahim Erkal yoğun bakıma alınır. dokuz Mayıs'ta beyin ölümü gerçekleşir. Yaşam destek ünitesine bağlı olarak kalp ve diğer organlarının hayati fonksiyonlarının devam ettirildiği bildirilir. on bir Mayıs iki bin on yedide tedavi gördüğü Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde henüz elli yaşında hayatını kaybeder. on üç Mayıs iki bin on yedide Marmara İlahiyat Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilir. Günümüzde canısı işte burada yatmaktadır.
Canısı, canısı, ömrümü yalnızım, geceden yalnız.
Akşam oldu, hava karardı. Ziyaret edebildiğimiz kadar sanatçılarımızın kabrini ziyaret ettik. Tüm ölmüşlerimizin, geçmişimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum. Zaman zaman bu tür ahde vefa ziyaretleri videosu yine gelecek. Bizlere destek olabilmek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız yeterli. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.